Başarılı insanlar enerjilerini nasıl odaklayacaklarını ve konsantre edeceklerini biliyorlar. İnsanlar başarılı olmadıkları zaman zihin bir yana gider, kalp başka bir yana. Yani enerji dağıldığı zaman enerji kaybedersiniz. İnsan, şarj edilebilen ve enerjiyi depolayabilen çok önemli bir biyopildir. Çi enerjidir. Hindistan'daki adı ise prana'dır. Bu enerji birçok kültürde farklı isimlerle anılır. Batı'da enerji veya elektromanyetik güç olarak adlandırılır. Ve biz elektriksel insanlarız. İçimizde elektrik var. Hayatımızı idare etmek için buna ihtiyacımız var. Biyoelektrik enerjiye sahibiz ama ona neredeyse hiç odaklanmıyoruz. İlk adım odaklanın. Odaklandığınız zaman çok daha fazla enerjiniz olur. Karın bölgesi enerjiyi depolayabileceğiniz bir yerdir. Bunu beyinde depolayamazsınız. Enerjiyi kalpte depolayamazsınız. İnsan çok önemli bir biyopildir. Yüklenebilir, yükleyebilir, depolayabilir ve enerji alabilir. İnsanlar enerjilerini akıtıyorlar. Yorgunlar. Çünkü pil, biyopil tükeniyor. Cep telefonunuz gibi. Pil şarj olmadığı zaman kullanım olmaz. Batı, bağırsak yapısının bir pile benzediğini keşfetti. Bunu keşfettiler ama onunla ne yapacakları konusunda asla ileri gitmediler. Bilim insanları yüzlerce yıl önce ikinci beyni keşfetti. Şimdiye kadar hala ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Ama şimdi 100 yıl sonra bir atılım yaptılar. Karnımızda mezenter yani bağırsak askısı olarak adlandırılan bir diğer organ keşfedildi. Bu organ aslında tüm sindirimi, emilimi ve boşaltımı kontrol eder. Tek bir yöneticileri var. Dalağı, mideyi, pankreası, karaciğeri, ince bağırsakları, kalın bağırsakları kaplayan büyük bir organdır. Hepsini kaplar. Bu yeni organın merkezi göbeğin merkezinde yer alıyor. İkinci beyin bir harika. Sindirimden daha fazlası. Her şeyi yönetiyor. Batı sevginin kalpte olduğunu biliyor değil mi? Peki diğer organlara ne oldu? Sevgi, neşe, mutluluk kalptedir. Ama aynı zamanda nefret, sabırsızlık, telaş da kalptedir. Yani tıpkı bir pil gibi negatif ve pozitif var. Şimdi dengeyi bulmak zorundasınız. Bunların bazıları çok uçtadır. Çok uçta olduğu zaman insanlardan nefret edersiniz ve insanları öldürürsünüz.
Sevgi ve nefret. Dengeyi bulmak zorundasınız. Dünyadaki her şey dengeyi bulmak zorundadır. Kalp bu duygulara sahiptir. Karaciğer aslında kızgınlığı, kıskançlığı, hasedi, hüsranı alır ve burada depolar. Biri size bağırdığında bir şey size çarpıyor gibidir. Çünkü karaciğer aslında öfkeyi alır ve depolar. Böbrekler korku, fobi ve travmayı. İnsanlar duygularla ilgili her şeyin beyinde olduğunu düşünür. Hayır, negatif duygular kayıtta bulunur. Bu yüzden Tao, eğer bunu temizleyemezsen beyni temizleyemezsin der. Üstadım bana, eğer 5 organına iyi bakarsan, kuvvetli tutarsan 1 milyon problemi halledebilir demişti. İçimizde sıvılar var ve her şey yüzen bir sıvıdır. Bizim %70'imiz su, tıpkı dünya gibi. Dünyanın %70'i su ve %30'u üzerinde kalmaya devam ettiğimiz toprak. Bütün anahtar sıvının bir vücut gibi olmasıdır. Bu 5 organdaki problemleri çözmek için sadece oturma pozisyonunda basit bir egzersiz yapın. İlk adım. Omurgada yüzen omurilik sıvımız var. Ve oturduğumuzda bir pompanın üzerine otururuz. İkinci pompamız kraniyal, kafatası pompası ve ana pompa var. Çok basit bir egzersiz. Omurga sıvısını ve beyin sıvısını hareket ettiriyoruz. Yani nefes alıyoruz. Nefes aldığınız zaman göğsünüzü genişletiyorsunuz. Karnınızı genişletiyorsunuz ve boynunuzu şöyle yapıyorsunuz. Çeneniz arkaya gidiyor. Ve şimdi nefes verdiğiniz zaman aşağıya eğiliyorsunuz. Her şeyi aşağıya zapt ediyorsunuz. Nefes alın. Nefes verin. Hissetmek için yeterince eğilin. Çünkü orada iki tendonunuz var. Bunları eğdiğiniz zaman pompayı aktivite edersiniz. Nefes alın. Nefes verin. Nefes alın. Gülümseyin. Omurganıza altın ışık ve beyninize nefes verin. Gölgeli ve gri renk dışarı atılıyor. Bazen tüm duyguları salıveririz ve şüpheli her şey dışarı çıkar. Bunu bir süre yaptığınız zaman ellerinizi sürtüp ısıtın. Sakruma ve kafatasına elinizi koyun. Nefes al, nefes ver. Şimdi bir süre dinlendiğiniz zaman gerçekten bu sıcaklığı hissedersiniz. Sakrumunuzun sıcaklığı ve kafatasınızın. Bu kafatası pompasıdır. Bir pompamız var çünkü ayakta duruyoruz. Bunları hareket ettirdiğimiz zaman bir şeyler hareket eder.
Ve şimdi bunları hissedebildiğiniz zaman bir şeyin hareket ettiği bilinçli hissi ve bu harekete çiği pratik etmenin başlangıcı diyoruz. Enerji, çi akışı. Bu o sıcaklığı hissettiğiniz ve bir an dinlendiğiniz zaman gülümseyin ve tüm omurganızdaki sıcaklığı hissedin. Ve nefes alın. Sıvı bu şekilde yükselir. Nefes aldığınızda sıvı yukarı çıkar. Nefes verdiğinizde sıvı aşağı iner. Nefes al. Nefes aldığınızda ikinci beyniniz hareket etmelidir. Çünkü 7 pompamız çok önemlidir. Çok önemli çünkü çok uzun oturursak bir pompanın üzerine otururuz ve pompa çalışmaz. Çalışmadığı zaman yorgun oluruz, tükeniriz ve kahveye bağımlı oluruz. Veya bazı insanlar sigaraya bağımlı olur. Bedeni canlandırmak için bize enerji vermeleri hakkında kendimizi kandırırız. Çiğ olmaz. Ve bu akıştır. Şimdi burada 3'te 2 sıvımız var. Omurilik sıvısıyla başladık ve bu nefes tekniği omurga sıvısını hareket ettirmek içindi. Bu hareketi yapmak için 9, 18, 36 kez iyi bir sayıdır. Bunu yapıyorsunuz ve dinleniyorsunuz. Akışı hissediyorsunuz. Buna enerji diyoruz. Bu çi akışıdır. Hareket yapmak için ayakta da durabilirsiniz. Yemek yediğimiz zaman dokulara çok fazla kan gelir. Ve tüm anahtar hastalıktır. Hastalık bundan gelir. Yani sıvı akmadığı zaman. Bu gerçekleştiğinde tüm hastalıklar gelir. Ve bu organ problemini düzeltmeye çalışarak milyonlarca yöntem deneriz. Bir hastaneye gittiğiniz zaman tüm bu hasta insanları görürsünüz ve sadece şöyle düşünürsünüz. Neden nefes almıyorlar? Sıvılarını hareket ettirmiyorlar. Hepsi çıkmalıydı. Bana gelen çok hasta olan bir öğrenci var. Buraya sadece 2 günlüğüne geldim. Çok daha iyi hissediyorum diyorlar. Sadece bu nefesle, sıvı akışıyla ve içsel olarak çiği depolayabildiklerinin farkında olarak. Ve şimdi buna sahipler. Çünkü kendilerini boşaltıyorlar. İnsanlar çok stresliler. Stresli olduğumuz zaman savaş veya kaç tepkisini çağırırız. Dinlenme modunda olduğunuzda sindirim dinlenir. Ama stresli olduğunuzda sindirim yavaşlar veya olmaz. Besin stoğu olmaz. Savaşı kaybedersiniz. Çok basit. Elinizi karnınıza koyun ve parmaklarınızı ısıtın. Bazı insanlar ağızlarını kullanabilirler. Çi amacı şudur. Egzersiz yaptıktan sonra dinlenin, enerjiyi hissedin ve sıvı akışını nasıl kontrol edeceğinizi ve yönlendireceğinizi öğrenin. İnsanlar başarılı olurlar çünkü enerjilerini nasıl odaklayacaklarını ve yoğunlaştıracaklarını bilirler.
İnsanlar başarılı olmadıkları zaman zihin bir yana gider, kalp başka bir yana. Yani enerji dağıldığı zaman enerji kaybedersiniz. Başarılı insanlar enerjilerini nasıl odaklayacaklarını ve konsantre edeceklerini biliyorlar. Sevgili bilgi avcıları, yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuzu beğenip paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni bir videoda buluşana dek sevgiyle kalın.